Hızlı başladı maça, sağlı sollu vuruyor bizimkine, bizimki kapandı.
Ne yapıyoruz abi? Bomba attı abi.
Ben de babamdan dayak yerken aynı öyle kapandım, hiç tepki veremedim.
Abi ne yapıyorsunuz? <laughs>
Derken bir yumruk geldi, peşine bir diz geldi. Kendi tiklediğini hakem gördüğünü. Hakem gördüğünü itiklemanı dedi, ceza yazsın.
Hadi oğlum. Vur şuna, vur şuna.
Bizimki ellerini kaldırdı, seyirciyi selamladı.
Vur şuna.
Galiba direktmanla yoğurt netice geldi, hadi oğlum başla bismillah.
Vur şuna. Abi vur şuna. Beni öldürecek.
Oo, alttan üstten vurmaya başladı.
Erbay vur şuna.
Ağaç gibi bu da aynı.
Hadi hadi Erbay. Hadi oğlum. Hadi oğlum, bir tane daha, bir tane daha, bir sağ kroşe.
Peşine döner tekme.
Erbay, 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 Erbay.
Manyak mısın sen, dellendin. İşte Türk'ün gücü budur.
Hadi. Helal be.
Taktik maktik yok.
<laughs> Al beni, al beni.
Bam bam bam. Allah ne verdiyse.
<laughs> Abi çok iyi. Helal be.
Abi kafama düşersen şu an var ya hiç hoş olmaz ama. Ananı
Göklerden gelen bir karar vardır.
ağzına sıçayım. Ağzıma sıçayım ya.
Tehlikeli şeyler yapacağım şimdi. Bas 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 bas, nitroya bas, gaza bas. Lan nasıl bayılmadı lan? Adamın üstünden geçtim ya. Ya %100 bayılması lazımdı be.
Ya kötü saklanmışsın, bunu kabul edelim. En azından bir dahaki sefere kapıyı aç. Kapının arkasında saklan bari. Böyle olmaz. Böyle olmaz gerçekten. Lan! Ölsene!
Ya arkadaş. Ya nasıl bunu becer? <laughs> Bu nasıl olabilir ya? <laughs> Lan kim sürüyor arabayı? Allah sizi kahretmesin ya. Ya şu sıraya bir girer misin? <laughs>
It was at this moment he knew. He fucked up.
He, orak dedim. Arkamdan geldi ya.
What the fuck?
Arkamdan geldi ya. Neyse bir şey olmaz.
Geliyor, saklan. Mermim bitti. Hadi bakayım.
Şu sen misin? Bak hele bak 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 bak. Beni orada zannediyor. Yanıyorsun. Yanıyorsun bak bak bak. Harbi yanıyor. Harbi yanıyor adam.
Yanıyorsun Fuat abi.
Ateşi yanında götürdü. Şimdi bir dakika. Evet, bugün idmanlıyım. Bayağı duvar çatlattım yumruklarımla. Gel buraya. Bak. Öyle bir şey yok. Gel buraya. Ne yapıyorsun sen? Ne yap? Oo, headshot attım. <laughs> Adama headshot attım ya. Huh.
Aman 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 aman. Aman aman aman. Aman aman aman, ne oluyor lan? Dur. Aman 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 aman. Bir durun lan. Heh, güzel güzel.
Taş var.
Sola dön o zaman, Allah'ım yarabbim ya.
Tamam abi, sola dön.
Allah.
Tamam, ilerliyorum onda.
Abi arabayı sen nasıl yere soktun?
Bilmiyorum.
Bunu nasıl yaptın sen?
Lan kımıldama. Aracın... Bomba! Oha! Bir saniye, işler değişti şu anda. Şu aracı bir patlatalım. Çünkü aracı cover olarak kullanacağım. Yakınına girmem lazım. Ben yakınındayken patlarsa... Adam güzel bomba atıyor yalnız. Ayağından vura vura yamulttuk herifi de. Lan! Bekle. Bir mermilik canın olması lazım artık öl ya. Oh be.
Hemen soluma çıkacak. Çıkar çıkmaz solumda. Oğlum öyle ateş edip kendini belli ediyorsun. Arka tarafımda. Şunun itemlerini hemen alalım hızlı bir şekilde. O da düştü. Şuradan çıkacak. Tamam, o da gitti. Buradaki öldürdüğümüz adam ne oldu? Hello. Yok, burada değilmiş. Aha, ayak sesi. Aleykümselam kardeşim. Bir dakika.
Savaşçı da gitti.
Geliyorum arabayla. Oo güzel.
<laughs> Hayırlı işler.
Sağ ol kanki.
Bir dakika arkadaşlar, ses duyalım da.
Tamam.
Canımız yerim. Biri daha geldi bana.
Önümde kanka.
Tamam, aşağı düştüm. Nerede
Vallahi. Son o adam.
Değilmiş kanka. Niye
Vallahi mı? Bunlar farklı grup.
Ya, alacağım. Kit basıyorum. Aa, arka yedim. Abi inanılmaz ya.
Seni nereden?
Seni vuranı vurdum kanki. Geliyorum yanına.
Bunlar bu aşağı acaba şu tarafta mı ya?
Burada burada kanka, burada bunun evin içindeler.
Harbi mi? Ben de geleceğim, ben de geleceğim.
Gel üst kattalar.
Ama vuruyorum.
Ama beni alandan
Bomba attım yukarı.
Abi
ayıp değil mi biraderim?
Kanka alan dışından vurdum hepsini. Alan dışında öldürdüm. O adamı vuramıyorum. Neden vuramıyorum ben de bilmiyorum. Biraz daha açı almam lazım galiba. Çünkü camı tam görmüyorum. Pencereyi gördüm. Şu an adamı gördüm. Evet. Vurduğum zaman düşseydi iyiydi. Evet. Onun arkadaşını da orada güzel bir kafa atarak aldık.
Good night.
Çalış bakayım sen. Bilemezsin.
Yok.
Oha.
Ya 3 oldu bu, lanet olsun.
Nasıl beceriyorsun? Gel bakayım şuraya.
Allah seni kahretmesin çocuk.